Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supremacy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda bayağı bir şey oldu ama ben video çekmedim çünkü hiçbir şey anlık gelişmedi yani. Zaten herkes bir saatte falan orada yürüttüğü için uzun bir sürede oldu. O yüzden video falan çekemedim. Hatta bu bölüm belki yeni bir oyun açabilirim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere durum bu şekilde. Bayağı bir olay oldu. Ben burada Britanya'nın komplesini aldım bu arada. Sonra gaza gelip her yere savaş açtım. Ya her yer değil de birkaç ülkeye daha savaş açtım. Sonra İsveç geldi yukarıdan beni aldı. Grönland bana saldırdı. İtalya geldi aşağıdan. Bakın böyle bayağı bir ülkeyle falan sohbet geçirdik. İtalya beni alıyordu bu arada, ateşkes imzaladık. Osmanlı ile savaştalarmış, yoksa beni kesin alırdı. İki yere yetişemediği için bıraktı beni. Artık böyle birkaç eyalette kaldık. 55 askerimi de Grönland'a gönderiyorum. Çünkü burada bayağı bir askeri var. Orada büyük ihtimal hiçbir askeri yok. Orayı almayı deneyeceğim. Hani burada bitersek burada devam ederiz diye. <laughs> Mantığa bakın. Böyle bayağı bitmiş durumdayız. 30.000 paramız kaldı. Kaynaklarımız da kalmadı. Çok zor geliştiririz. Büyük ihtimal buradan kaybedeceğim. O yüzden yeni bir oyun açtım. Ona da şimdi geçelim şuradan. Yeni oyunumuzda İtalya'yı seçtim. Bu sefer güçlü bir ülke seçtim. Bu sefer çok mantıklı bir şekilde oynayacağım. Böyle her yere... Mesaj almışız bu arada. Her yere görevlendirme ofisi yaptım. Tüm eyaletlerime. Şu mesajımıza da bakalım, Osmanlı yazmış. Merhaba sevgili İtalya, müttefik olmaya ne dersiniz? Tamam, kabul edelim. Olur, yazalım. Şimdiden kabul edeceğim, sonradan başım sıkışmasın. Bu arada kaynaklarımız bayağı iyiymiş. İşte bu yüzden millet İtalya ile hep şey kazanıyor. İtalya yeni bir devlet başkanı sahibi. Şu andan itibaren bu ülkenin kaderini İmyit kontrol edecek. Ya ne kadar önemli bir insan oldum buradan belli yani. Bu arada nasıl ikinciyiz biz? Ha, herkes 54'te, doğru. Şimdi ben direkt şöyle başlıyorum. 5 askerim buraya. 5 askeri de aynı yere gönderiyorum. Aa, bu niye olmadı lan? Bir daha yapalım şöyle. Oğlum niye olmuyor? Heh, oldu. Burada bir askerlerimiz biriksin. Belki Belçika'ya girerim şuraları almak için. Yani zaten buradan buraya destek de gönderemez. Aa, Avusturya Macaristan'a müttefiklik teklif edecektim. Çok yakınında olduğu için ve çok büyük olduğu için ama daha gelmemiş kimse başına. Kim? Aa, Fransa'ya falan da gelmemiş lan. Yapacak bir şey yok. Olanlarla devam edelim. Zaten bu oyun da yeni açılmış büyük ihtimal. Şimdi bir sürü kişi birlikte gelecek. Önceki oyunumuzda da öyle olmuştu. Koalisyon var mı? Oo, Fatihler. İspanya, Türkiye. Bak şöyle, tamam ben buraya katılayım. Buraya bir başvuralım. Zaten bizi davet ettiler. Koalisyona başvurdun. Güzel. Bak bu üçümüz devam edersek çok büyük şeyler yapacağız. Ben inanıyorum. Aa, Fransa'ya bu arada yeni biri geldi. Fransa'ya bir müttefiklik teklif edelim. Merhaba Fransa, müttefik olmaya ne dersin diyorum ve gönderiyorum. Bakalım cevap gelecek mi? Ama zaten şimdi katıldığı için büyük ihtimal cevap gelir. Kaynakları da bu şekilde ayarladım. Sadece demirle kereste hiç artıya girmiyor. O sıkıntı biraz. Şimdi Roma'ya ne yapalım? Bir atölyemizi inşa edelim. Başkent yani, ilk buraya şey yapalım. Bir Bolonya'ya inşa edelim atölyemizi. Brindisi diye bir yere atölye inşa edelim. Bura nereye hiç bilmiyorum.
<laughs> Ülkenin sahibi benim ama nere olduğunu hiç bilmiyorum. Atölyemizde zırhlı araç üretelim. Zaten 3 günde oluşuyor. O yüzden şimdiden başlayayım bunlara. Bu arada Belçika'nın buralarını alırsak çok kereste gelecek. O yüzden düşünüyorum. Daha çok, yani düşünüyordum, şimdi daha çok şey oldum. Daha çok hırslandım. Bu arada burada da atölye olmuş. Burada da inşa edelim. İnşa etmiyoruz gerçi, üretiyoruz. Tamam. Şimdi bir de kale inşa edelim Roma'ya, sonra burada bırakalım. Ya da şu sınırlara da inşa edelim. Aa tamam, kalmadı paramız. Tamam, daha çok zorlamaya gerek yok. Yeter bu kadar. Ha, kışlayı unuttuk. Kışla inşa edelim. Tamam, 5 tane kışla daha inşa ettik. Güzel. Bunlar zaten eksiye gireceği için kendi kendine bitmesi yerine ben harcayayım bari diyorum. O yüzden şimdiden kışlaları yaptım. Bu arada niyeyse Fransa'dan hala cevap gelmedi. Osmanlılar da beni aldı mı koalisyona bakayım? Yok, hala almamışlar. Allah Allah. Gerçi belki çıkmıştır oyundan. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar oyuna tekrardan baktım ve bizi koalisyona almışlar gördüğünüz gibi İspanya ve Osmanlı. Şöyle bakalım cephe raporlarına. Fransa'dan mesaj gelmiş, bir de koalisyon mesajı gelmiş. Bakalım hemen. Şu neymiş? Ha bak, Fas'ta başvurmuş ama beni almışlar. Güzel. Fransa ne demiş? Olur demiş. Müttefik olmak istiyorduk. Ona şöyle haritayı paylaş gönderelim. Etrafımızı bir güvene alıyoruz. Bunlar ne demiş? Selamünaleyküm. Selam Bey'e karadan gemi yürüteceğim. Ha, yürütürsün. Romanya dostumdur. Ona saldıranı yenerim demiş. Bu arada 15 kişi olduk. Şuraya bir saldırsam mı gibi düşündüm ama. Saldırayım hadi, saldırıyorum ya. Bu arada şuraya toplamış. Bunun da 44 dakikası var. Ben şöyle bir Belçika'ya doğru savaş açıyorum. Tamam diyelim. Bunu da buraya gönderelim. Şuradan da bir askerimizi şöyle şuraya alalım. Tamam. Şuradan açalım da bizden nefret etmesinler sonra. Nerede Belçika? He. Sana savaş ilan ediyorum. Zaten kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eyaleti var. Biz Belçika'yı kesin alırız. Bizim de 10 tane varmış bu arada, saydım. Şöyle askerlerimiz Belçika'ya doğru yola çıksın bakalım. İki eyaleti de alıp kereste üretimini arttıralım bakalım. Osmanlı ne yapıyor? Osmanlı Suriye'ye saldırıyor. İspanya ne yapıyor? O İspanya tüm şeyleri Madrid'e çekiyor. Yani yarısını. İyi. Niye acaba? Ha, gazeteye de çıkmışız. Savaş ilan edildi. İmyit bugün açıkça belirtti. Tabi. Birinci Albert ve ordusu mümkün olan en kötü muameleye hazırlıklı olmalıdır. Demek ki Albert Malbert diyorsa aynen kimse başında yok Belçika'nın. Bu bizim için daha iyi tabi. Botlar oynuyor bunu. Şimdi 20 askerim şuraya gidecek. Buraya aldıktan sonra da buraya alacağız. Buraya artık ne zaman asker gönderirim bilmiyorum. Belki ateşkes falan imzalatırım. Sadece bu iki eyalet şu an benim hedefimde. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Daha fazla Supremacy videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Bay bay.